Erzurumlular şehit edilen Haniye için gıyabi cenaze namazı kıldı. İran'ın başkenti Tahran'da suikasta uğrayan Hamas Siyasi Büro Başkanı İsmail Haniye için tüm yurtta gıyabi cenaze namazları kılındı.
Elhamdülillah.
Ayasofya-i Kebir Camii Şerif'inde gıyabi cenaze namazını Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş kıldırdı. Yüzlerce kişi Ayasofya'ya akın etti.
Nesta'inuhu ve nestağfiruhu ve netubu ileyh.
Erzurum'da da onlarca kişi Haniye için bir araya geldi. Tarihi Lalapaşa Camii'nde cuma namazı öncesi Filistin'de hayatını kaybedenler için dua edildi.
Mübarek dualarını okuyoruz. Üçüncü tekbirde cenaze
Farz namazın ardından Hamas Siyasi Büro Başkanı İsmail Haniye için gıyabi cenaze namazı kılındı.